Kadın cidden iyiymiş bu arada.
Evet.
Güzel de. Çok iyiler.
Değil mi?
Evet, buyurun bakalım. Ay çen büyüdün de bana mı yaptın?
Evet, afiyet olsun.
<laughs>
Eline sağlık. Görüşürüz.
E daha ne kadar izleyeceksin?
İzlemek en iyi öğrenme biçimiymiş. Yani benim dansı geç öğrendiğimi düşünürsek birkaç ay izlemem <laughs> lazım.
Ya utanılacak bir şey yok aslında. Bak ortalık bomboş zaten. Anladım, sen şarkıyı beğenmedin. Hemen değiştirip geleyim mi? Hemen geliyorum.
Deniz.
Selam.
Efendim iyi akşamlar.
Deniz nereye gitti öyle? Çok güzel bir yermiş burası.
Vay. Değil mi aşkım? Baksana ya millet nasıl eğleniyor.
Ya. Sen nasılsın Nazlıcığım?
Çok iyiyim. Tabii sayenizde. Hakkınızı yemeyeyim şimdi. Mahkemede yalan yanlış ithamlarla ortaya saçtığınız o fotoğraflar. Renk getirdi hayatıma.
Aşk olsun Nazlı ya. Ya gerçekten tüm samimiyetimle senden özür diliyorum. Vallahi diyorum ya. Bu biraz avukatların işgüzarlığı. Yani şöyle düşün. Şimdi bir mahkemeyi, bir olayı kazanmak için her şeyi mübah görüyorlar. Bu tamamen o.
Ayrıca bunu şahsına yönelik yapılmış bir davranış olarak algılama lütfen. Yani bu belgeler sadece mahkemede kullanıldı. Düşünsene, basına bir tane fotoğraf bile sızdırılmadı. Yani iyi niyetimizi buradan anlayabilirsin aslında.
Tabii.
İyi niyet ve samimiyet başa bela değil mi?
Çok acayip, çok çok.
Ya insana ayak bağı oluyor. Ama sizin böyle hissetmeniz çok normal. Pis işlerle hiç elinizi kirletmiyorsunuz ki. Asuman gibileri kullanıp kenara çekiliyorsunuz.
Ben Asuman'dan böyle bir şey istemedim ki. Asuman kendi kendine yardımcı olmak istedi. Ayrıca Denizciğim.
Ayşe.
Siz hayırdır? E, Bulut'u bırakırken geleceğiz falan gibi bir şey söylemediniz.
Aa doğru söylüyorsun. Ya Bulut uyuyunca ablam da burayı görmemişti. Çıkalım dedim, değişiklik olur. Şansımıza güzel dans gecesine denk geldik vallahi ya.
Hayırlı olsun Denizciğim. Çok güzel mekan.
Aşkım, ben bir iş yıkıp geleyim, tamam mı?
Sağ ol.
Tamam.
Durum pek hoşuna gitmiyor, farkındayım. Yani kafanda da bir sürü şey var. Ya benim de öyle. Ama belki dans edersek kafamızı dağıtabiliriz.
İşe yarar mı dersin?
Yarayabilir bence.
Deneyelim bakalım. Her yer buradan iyidir. Hazır mısın?
Tabii. Sen?
Hayır.
Aşkım.
Ah, teşekkür ederim.
Şerefine.
Kardeşime.
Tamam. Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim Tahir. Sen olmasan asla ulaşamazdım buna.
İsterseniz Asuman Hanım'la ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirim. Kimlerle görüşüyor, nerelere gidiyor?
Yok, gerek yok. Yani bunu öğrendikten sonra daha fazlasına gerek yok. Zaten bundan daha fazlasına cüret edebileceğini zannetmiyorum.
Peki, başka bir isteğiniz yoksa
Yok Tahir, sağ ol.
iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim Engin. Nasıl yani? Kim kim dedin? Ne işi var Nazlı'nın onlarla ya?
Ama ne iyi olmuş değil mi? Bak bayağı eğlendin yalnız.
Performansım buraya kadar.
Evet, ben de nefes nefese kaldım. Sen gizli gizli çalışıyor musun acaba?
Hayır, benim hocam çok azimli.
O sen, senin müthiş öğrenciliğinle ilgili bir şey bence. Bu arada dans etmek sana çok yakışıyor.
Hmm. Ben miniyim diye olmasın o sakın. Hani senin kolun bacağın çok uzun ya.
Yok, bence sadece onunla ilgili değil.
Çok pardon. Buyurun.
Fatoş Hanım, bu salsayı bana lütfeder misiniz?
Ay bilmiyorum ki ben becerebilir miyim?
Hiç kuşkum yok vallahi. Sen neye elini atsan en güzelini yaparsın.
Verse. Hadi o zaman.
Fatoş.
Sen.
Şunlar on dört numaraya.
Engin ya kusura bakma ben bu akşam çalışıyorum ya dans etmem biraz zor olacak.
Yapma ya. Sen meşgulsen hiç tadı yok buraların zaten. Ben gideyim o zaman.
Kusura bakma tekrar. Yarın araşalım tamam mı?
Olur. Hadi bay bay.
Deniz abi, mikser gene arıza verdi. Teknisyen de yok. Bir bakabilir misin?
Ben bir bakıp geleceğim.
Adım çalışıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biraz dışarı gelir misin? Bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Deniz'i bekliyorum.
Önemli. Şu arka tarafa geçelim. Bugün senden bir açıklama bekledim ama sanırım ben sormadıkça bir şey anlatmaya niyetin yok. Neden istifa ettin Nazlı? Ve neden bu şekilde gittin? Sadece bir not yazarak, adam akıllı hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir şey söylemeden. Ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum.
Haklısınız. Böyle yapmamalıydım.
Yüzüme bakmaya cesaretin yok.
Böyle olsun istemezdim.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Verecek başka bir cevabım yok. Hayatıma başka bir şekilde devam etmek istiyorum ve istifa ettim. Bunu kabullenin artık.
Nazlı, istifa ederek sadece yemek yapmaktan kaçarsın. Benden kaçamazsın. Öyle bir şey yok. Cevap vermeyeceğini tahmin ediyordum. İyi ki araştırmışım bu meseleyi.
Nasıl yani? Neyi araştırdınız?
Sen bir açıklama yapmayınca ben de cevabı kendim bulmaya çalıştım. Öyle aniden çekip gidince bunun arkasında başka bir neden olduğunu düşündüm.
Ne buldunuz peki?
Sır perdesini aralayınca arkasından tek bir kişi çıktı.
Kim?
Asuman.
Bir dakika. Şimdi siz her şeyi öğrendiniz mi?
Evet Nazlı. Asuman'ı araştırdım ve ne yaptığını öğrendim.
Öğrendiniz.
Öğrendim.
Niye bu kadar sakinsiniz o zaman?
Asuman daha çok genç. Evet, büyük bir hata yapmış olabilir ama ben gerekli dersi çıkardığını düşünüyorum. Zaten şu an şirkette de gayet düzgün bir şekilde stajına devam ediyor.
Her şey bitti mi yani? Konu kapandı mı?
Küçük bir hırsızlık vakası Nazlı. Zaten karşı taraf şikayetçi olmamış. Keşke o gün bana karakolda söyleseydiniz durumu.
Hırsızlık.
Sanırım Asuman'ın daha önceden böyle bir geçmişi vardı.
Siz gerçekten bu hırsızlık mevzusu yüzünden mi istifa ettiğimi düşündünüz?
Bu değilse ne? O zaman tek soru tek cevap Nazlı. Neden istifa ettin?
Soru sormayın artık.
Nazlı, ben bir cevap istiyorum ve o cevabı almadan gitmeyeceğim.
Dedim size. Verecek cevabım yok.
Nazlı, bizim aramızda
Ferit Bey, bizim aramızda hiçbir şey olmadı. Olamaz da. Sadece işimden istifa ettim. Size başka bir açıklama yapmak zorunda değilim. Kabullenin artık.
Nazlı. Ne dedi?
Aynı şeyi.
Sen ne dedin?
Fatoş artık ne dediğimi tahmin ediyorsundur.
Ay inatla kendini suçlamaktan vazgeçmeyeceksin değil mi Nazlı?
Haklısın. Ben niye kendimi suçluyorum değil mi? Lanet Asuman'ın benim sayemde o eve girip dosyaların fotoğrafını çekmesiyle başlamadı çünkü. Fatoş, adamın yeğeni Asuman'ın ve ona destek olan benim yüzümden hiç istemediği insanların yanında. Aynı insanlar adamın şirketine kadar girdi. Aslında ne söylemek isterdim biliyor musun? Her şeyi öğrenip benden nefret etmeden önce gidin. Ama diyemedim. Söylemem gereken hiçbir şey söyleyemiyorum.
Deme deme ya, denir mi öyle şey? İyi olmuş demediğin.
Çok yorgunum Fatoş. Çantamı alıp çıkacağım. Evde görüşürüz.
Tamam bebeğim.
Nazlı, ne oldu?
İstifamda kararlı olup olmadığımı sordu. Ben de kararlıyım dedim.
Yerine birisine bakacaktır belki. Net bir cevap istiyordur.
Belki. Deniz ben çok yorgunum, eve gidiyorum.
E ben bırakayım seni.
Hiç gerek yok. Patron dediğim mekanda olur.
Kapıya kadar geleyim o zaman.
Ya gel bırak şimdi bırak. Neydi? Bir geriye.
Hayır.